2021 yılında bakanlığımız Cumhurbaşkanımızın eşleri Emine Erdoğan hanımefendi himayelerinde Kütüphanesiz Okul Kalmayacak kampanyası başlatmıştı. Onun ardından yine okullarımıza yürütülen çevre bilinci kazandırma ile ilgili sıfır atık projesi de ikisi de bir araya gelmiş oldu. Ondan sonra okullarımızda sıfır atık, yani atık malzemelerden oluşan kütüphaneler oluşturulmaya başlandı. Biz de Milli Eğitim Müdürlüğü olarak Valilik kampüsü içerisinde bu gördüğünüz galeri boşluğunda Borsa İstanbul Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Mobilya Dekorasyon, İç Mekan Dekorasyon Bölümü öğretmen ve öğrencilerimizin tasarımı ile kullanılmayan eski okul sıralarımızın şekillendirilerek zımpara, vernik, boya ile kütüphane raflarına ve kütüphane masalarına dönüştürdüler. Böylece Bu kampüs alanı içerisinde güzel bir kütüphane alanı oluştu. Sonra yine bir kitap toplama kampanyası yaparak gördüğünüz gibi raflarımızı da kitaplarla doldurduk. Bu kütüphanemizden valiliğimizdeki bütün kurumlarımızda, valilik bünyesindeki bütün kurumlarda çalışan her bir memur arkadaşımız, memur kardeşimiz ve onların çocukları yararlanıyorlar. Onlara kitaplarımızı veriyoruz, getiriyorlar kitaptan istifade ederek ve böylece zaman zaman da kütüphanemizi daha da zenginleştirici çalışmalarımız oluyor. Kitap bağışlayanlar oluyor kütüphanemize. Faydalı, güzel bir çalışma olduğunu düşünüyoruz. Kütüphanemizi burada yaşatmaya devam edeceğiz.